Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalım Piril'la Her Telden'e hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey sizin için yolundadır. Bakımlarımda güzel çıkan her şeyi, videolarımı başından sonuna kadar izleyenlere, kanalıma abone olanlara, videomu beğenenlere ve ufacık dahi olsa bir yorum bırakan herkese ithaf ediyorum arkadaşlar. Şimdi e, bugün yine değişik bir bakım yapacağız. E, bir tane yapmıştım bu bakımdan bir izleyicimin e, tavsiyesi üzerine. E, ve çok izleme aldı o bakım. E, kaybettiğimiz atalarımızdan bize gelen mesajlar. Acaba bize neler söylemek isterlerdi şu anda enerjileriyle? Buna bakacağız arkadaşlar. E, evet, şöyle bir konsantre olalım. Hmm. Yine harf seçelim. Bakalım. Kaybettiğiniz atanızın, yakınınızın adında ya da soyadında acaba hangi harfler olabilirmiş? M harfi geldi. T harfi geldi. Y harfi geldi. Z harfi geldi. Yalnız şey çok ilginç. Mesela aklımdaki kişi bakımlarında hep harf seçiyorum. Hep benzer harfler çıkıyor. Bu atalarımızdan mesaj alma bakımında harf seçiyorum. Çok farklı harfler çıkıyor. Hadi bakalım. B harfi geldi. C ya da Ç harfi geldi. F harfi geldi. P harfi geldi. R harfi geldi. O ya da Ö harfi geldi arkadaşlar. Ve son olarak da S ya da Ş harfi geldi. Evet. Kaybettiğiniz atanızın, yakınınızın adında ya da soyadında bu harfler olabilirmiş. Şimdi bakalım bize ne mesaj vermek istiyor? Neler anlatmak istiyor bize o güzel enerjisiyle kaybettiğimiz yakınımız?
Evet arkadaşlar, okumumuza başlayalım. Bakalım neler söylüyor kaybettiğimiz yakınımız. İstediğin şeye kavuşmak için epey yolun var. Zorlanacaksın, yorulacaksın ama pes etme. Kötü günler geçiriyorsun. Her şeyi geride bırakıp gitmek istiyorsun. Senin dinlenmeye ihtiyacın var. Arkadaşlar evet, dinlenme enerjisi geldi. Lütfen bu aralar kendinize iyi bakın, iyi şeyler yiyip için ve bolca dinlenin. Kaybettiğiniz yakınınız sizin dinlenmeniz gerektiğini söylüyor. Hayallerinin suya düştüğü, umutsuzlaştığın bir dönemdesin. Yapmak istediklerin karşısında olumsuz gelişmeler olabilir. Uzun zamandır kafanda kurduğun planlar gerçekleşecek. Zor zamanları geçip aydınlığa kavuşacaksın. Uzun zamandır takılı kaldığın ve zorlandığın konular çözülecek. Rahatlayacaksın. Sorunların çözüme kavuşuyor. Kaçırdığın fırsatlar için üzülme. Çünkü daha iyi bir şekilde tekrar ayağına gelecekler. Ay bu çok güzel. Gönlündeki kişi ile gelişmeler yaşayacaksın. Bir haber veya bir mesaj, bir kavuşma. Peki bakalım başka neler söylemek istermiş? Ölüm kartı attı kendini. Yani başka bir kart atsa şaşırırdım. Gerçekten çok ilginç. Hayatındaki şeytanlara dikkat et diyor aynı zamanda.
Arkadaşlar burada şöyle bir şeyden bahsediyor. Bir yere bir haber yollayacaksan eğer, bir adım atacaksan, bir mesaj atacaksan, bir arama yapacaksan, kafanda böyle bir şey yapmayı planlıyorsan, bu çok büyük bir hata olur ve sonu da felaket olur olarak veriyor. Bunu siz kendinize göre yorumlayın. Yani bir atılımda bulunmak istiyorsanız, birisine ulaşmak istiyorsanız, bir şeyi siz başlatmak istiyorsanız bunun çok büyük bir hata olacağını ve sonunun da felaket olacağını söylüyor yakınınız. Bir doğum müjdesi verdi arkadaşlar. Bu gerçekten bir bebeğin doğumu da olabilir. Yepyeni bir şeyin başlangıcı da olabilir arkadaşlar. Şimdi uzun zamandır e, sizin burada günahkar birisi tarafından, kötü enerjili birisi tarafından kurban edildiğinizi söylüyor. Birisi sizi bir şeye kurban etmiş arkadaşlar. Kurban enerjisine girmişsiniz. Ve bununla alakalı diyor ki, çok düşünüp kafanı yormadan vazgeçmelisin bundan. Sıkıntılarının geride kalacağı bir döneme geçiyorsun. Kurban enerjisinden çıkın. Birisi size bir kötülük yapmış, birisi sizi kurban durumuna düşürmüş. Bu enerjiden kurtulmanız gerektiğini söylüyor sevgili yakınınız. Şimdi ben burada kendisini dişi enerjilerde gördüm arkadaşlar. Dengeler değişiyor. Artık hayatını düzene sokup bildiğin ve güvendiğin yoldan ilerlemelisin diyor. Bakın çok güzel bir doğum ve bir yüzük haberini size buradan müjdeliyor sevgili yakınınız. Peki devam edelim. Aa, evet. Genellikle dişi enerji demiştim. Şimdi eril ve dişi dengelendi burada. <clears throat> Hmm.
Bakın, şimdi burada kaybettiğiniz yakınınızın gidişi çok beklenmedik bir şekilde olmuş. Hani sanki bir hastalık olur, çok uzun süre o insan böyle elden ayaktan düşer, öyle kalır. Ondan sonra beklenen bir şeydir ya. Burada beklenmedik ani bir komplikasyon, ani bir rahatsızlıkla bu kişinin pat diye ben gittiğini görüyorum. Öbür aleme geçtiğini görüyorum. Ben ebediyette mutluyum. Ben ebedi yaşantımda şu anda çok mutluyum. Lütfen benim gidişime üzülme. Ben zaten gittiğim vakitte gideceğimi önceden biliyordum diyor. Kaderimin bu şekilde yazılmış olduğunu, aranızdan ayrıldığım tarihte zaten gidecek olduğumu ben biliyordum diyor. Şimdi bakın, sizi üzen bazı konular burada var. Ama diyor ki, üzüntünde lütfen ölçülü ol. Her neye üzülüyorsanız burada <clears throat> ölçüsüz bir şekilde üzüldüğünüzü söylüyor. Yani size vermek istediğim mesaj şu sevgili yakınınızın. Aklınla üzül. Duygularınla deli gibi üzülme, kendini harap etme. Bir şeye üzülüyorsan aklınla üzül. Ya da burada çok üzüldüğün, kendini kaybettiğin, çok acı çektiğin şey benim gidişimse bil ki ben ebedi yaşantımda çok mutluyum. Sen benim kaybıma da aklınla üzül. Bazen elimizde olmuyor tabii ki. Ama burada aklınızla üzülün, mantığınızla üzülün. Kendinizi, duygularınızı harap edip üzülmeyin bir şey. Çok fazla gözyaşı dökmeyin arkasından. Bu enerjileri veriyor. Peki devam edelim. <clears throat> Arkadaşlar şu enerjiyi verdi. Şimdi bu kişi evinin temizliğine, düzenine çok dikkat eden birisiymiş ve size şu uyarıyı veriyor. Özellikle ayın belli döngülerinde evinde temizlik yapmanı istiyorum diyor. Yani gayet püripak enerjilerde bir kişiymiş bu. Hani böyle salaşlık, dağınıklık, pislik, kir, böyle şeyleri tahammül olmayan bir kişiymiş. Evi sanki böyle sürekli deterjan kokuyor bu kişinin. Sürekli çamaşır yumuşatıcısı kokuyor. Evi çok güzel kokuyormuş bu kişinin. Size de şu uyarıyı veriyor. Ayın belli döngülerinde evini mutlaka temizle. Evini temiz tut diyor. Şimdi Biten bir şeyin ardından, bu çıktığınız, ayrıldığınız bir iş olabilir. Bitirdiğiniz bir ilişki olabilir arkadaşlar. Biten bir şeyin ardından yepyeni bir başlangıçla çok büyük bir başarıya kavuşacağınızı söylüyor sevgili yakınınız. Ama bunun için de birazcık bir zamana ihtiyaç olduğunu söylüyor. Yeni bir girişimde bulunacaksanız, yeni bir işe girişecekseniz, yeni bir işe başlayacaksanız, yeni bir ilişkiye başlayacaksanız da bunu kesinlikle çok gizli tutmanız gerektiğini söylüyor. Çünkü çevrenizde sizin başarınızı ya da sizin gönül ilişkinizi kıskanabilecek insanlar olduğunu söylüyor. Yeni girişimlerinizi lütfen çevrenizden gizli tutmanız konusunda uyarıyor burada sizi sevgili yakınınız. Çok kutsal bir yerdeyim. Bulunduğum yerde barış, huzur, mutluluk ve sadece sevgi var. Ay çok güzel çıktı. İçim ısındı arkadaşlar. O kadar mutlu ki ebedi yaşantısında. Bulunduğu yer huzur, mutluluk, refah, sevgi içerisinde arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Dünyada yaptığı bütün iyiliklerin mükafatını alıyor. Yalnız şöyle bir şey var. Bir affetmeyle alakalı bir durum çıktı arkadaşlar. Ya o size böyle ufacık da olsa kötü bir şey yapmıştır. Kötü bir laf söz söylemiştir. Ya onu affetmenizi istiyor. Ee, burada bir af, aflı bir şey çıktı arkadaşlar. Ya o sizi affedecek ya da siz onu affedeceksiniz. Yani hani siz de ona kötü bir şey yaptıysanız, kötü bir şey söylediyseniz ve aranızda barış sağlanmadan bu kişi gittiyse, eğer burada küs bir şekilde ayrıldıysanız bu kişiyle arkadaşlar, sizi affettiğini söylüyor. Size karşı şu anda hiçbir kötü düşüncesi yok. Ona bol bol sevgiyle dua edin. Sizi affetmiş yaşanan kırgınlıklardan dolayı. Tek istediği şey, şu anda onun için yapabileceğiniz şey bu. Ya siz onu affedeceksiniz ya da onun size çoktan büyük bir sevgiyle affettiğini bileceksiniz arkadaşlar. Çok güzel geldi.
Zaten kavuşacağız. Lütfen üzülme diyor. Zaten kavuşacağız. Buraya döneceğiz hepimiz diyor. Şeytanın içine verdiği vesveselere, korkulara, üzüntülere, azaplara çok dikkat et diyor. Onun kaybıyla alakalı vesvese yaşıyor olabilirsiniz. Acaba beni affetti mi? Acaba gittiği yer iyi mi? Falan filan. Bu tarz sıkıntılarınız olabilir. Şeytanın vesveselerine hayatındaki hiçbir olayla ilgili yer verme diyor. Benimle de ilgili vesvese uyandırmasına içinde yer verme diyor arkadaşlar. Eninde sonunda hepimiz burada sevgiyle buluşacağız. Ve emin ol ben şu anda çok iyi bir yerdeyim diyor. Ay çok güzel konuştu. Şimdi bunların tabii hepsi çoğunlukla <laughs> aşkla alakalı olduğu için en uygun olanları bulmak istiyorum. Bakın ne geldi. Aşk hayatında çektiğin acılar ve zorluklar bitiyor. Sevgi ve saygının artacağı güzel günler yaklaşıyor. Ay inanmıyorum. Kutsal adam ve kutsal kadın kartları yan yana açıldı arkadaşlar. Yani iki yakınınızı birden kaybetmiş olabilirsiniz. İkisi için bu bakımı izliyor olabilirsiniz. Çift enerjiler çıktı. Yani burada bir karı koca, bir sevgililik durumu olabilir kaybettiğiniz kişilerde. Ve kutsal olarak çıktılar her ikisi de. Çok kutsal enerjideler. Öbür tarafta çok değer görüyorlar. <gasps> Dua kartı geldi arkadaşlar. Bu bakım gerçekten konuşuyor. Biz orada yepyeni bir başlangıç yaptık ikimiz de. Bizim için yapabileceğin tek şey bizi sevgiyle anmak, bize sevgiyle dua etmek. Ay çok güzel geldi. Şu konuda uyardılar arkadaşlar. Bir miras konusu söz konusu olabilirmiş burada. Yani bir kağıda yazılı bir şeyler olduğunu söylüyorlar. Bunu anlatmaya çalışıyorlar. Ee, miras olabilir, bir kağıda yazılmış bir vasiyet olabilir, bilmiyorum. Bununla alakalı şu anda çok fazla hayatında kaos yaratma diyor. Zaten belli bir süre sen bekledikten sonra asılmış adam kartı bekleme enerjisini gösterir. Sen bekledikten sonra zaten her şey kendiliğinden sonuca kavuşacak diyor. Dolayısıyla mirasla alakalı eğer burada bir süreciniz varsa şu anda çok fazla atak davranmayın mirasla alakalı. Bekleyin arkadaşlar, her şeyin bir sonuca kavuşacağını söylüyorlar burada.
Seni bıraktığımı düşünüyorsun. Seni yapayalnız bıraktığımı ya da seni yapayalnız bıraktığımızı düşünüyorsun. Asla yalnız değilsin. Biz hayatta olduğumuzdan daha çok şu anda senin yanındayız. Sadece göremiyorsun. Aramızda bir boyut farkı var. Biz hayatta ne kadar yanında olmuşsak şu anda bundan çok daha fazla senin yanındayız diyor. Lütfen bizim olmadığımız düşüncesini kafandan at. Senin dünyandayız diyorlar. Ay çok güzel. Ölüm sadece bir perde, ölüm sadece bir yolculuk. Bulunduğumuz yer çok güzel. Herhangi bir kötü yargıya da burada maruz kalmıyoruz. Ebedi yaşantımızdan çok mutluyuz. Sana sessiz geliyor olabiliriz. Zaman zaman seninle konuşmuyor gibi olabiliriz ama sessizliğimizin sana iletmek istediği mesajları, sessizliğimizin konuşmasını lütfen duy. Biz hep senin yanındayız. Her zaman senin yanındayız. Ve yakın zamanda eline alacağın güzel bir anahtarı da sana müjdeliyoruz diyor. Ay çok güzel arkadaşlar. Daha ne söyleyeyim ben? Harika bir bakım oldu. Eğer bu bakımın devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, lütfen bana yazın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenebilirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.